Eğer son zamanlarda içinden çıkamadığın bir boşluk hissediyorsan, geceleri uyuyamıyor, hiçbir şeyden tam anlamıyla keyif alamıyorsan ve kalbin sıkışıyor gibi oluyorsa bu söylediklerim senin için. Çünkü bazıları için bu sadece bir bunalım değildir. Bu bir çağrıdır. Allah'ın seni uyandırmak için ruhuna dokunduğu bir işarettir. Ve bu öyle bir çağrıdır ki her kul nasiplenemez. Allah bazılarını yalnızlaştırır, herkesten uzaklaştırır, dualarını geciktirir, kapıları kapatır. Sanki terk edilmişsin gibi hissedersin. Oysa sen terk edilmedin. Sen hazırlanıyorsun. Bazen yükselmek için önce dizlerinin üzerine çökmen gerekir. Bazen en karanlıkta başlar aydınlanma ve bazen Allah seni insanlardan değil, acılardan geçirerek seçer. Eğer sende de bu 7 işaret varsa bu video senin için bir dönüm noktası olabilir. Allah bazı kullarını özel işler için ayırır. Onları herkesten farklı yollarla eğitir. Eğer seni eğitenin o olduğunu fark edersen acı bile bir müjdeye dönüşür. Devam et. Çünkü bu sadece bir video değil. Bu bir hatırlatma. Unuttuklarını hatırlamak için. Kaybettiğini sandığın gücü bulmak için. Ve aslında hiçbir zaman yalnız olmadığını anlaman için. Hazırsan başlıyoruz. 1. Ruhun sessizce çöküyor ama kimse fark etmiyorsa. Bir sabah uyanıyorsun, her şey yerli yerinde ama içinden hiçbir şey yapmak gelmiyor. Elini kıpırdatacak gücün yok, konuşsan dökülecek gibi ama konuşacak birini de bulamıyorsun. Hayatın devam ettiğini görüyorsun ama sen sanki dışında kalmış gibisin. İşte bu sessizlikte gizli bir çağrı var. Çünkü Allah bazen en güçlü mesajını en sessiz anlarda verir. Ruhunun çöktüğünü kimse fark etmiyor gibi geliyor. Ama aslında bu fark edilmemek, seni yeniden inşa etmek için bir fırsat. Depresyon zannettiğin bu durum belki de senden alınan değil, sana verilen bir şeydir. Çünkü kalabalıkların içinde kaybolmuş bir ruh ancak yalnızlıkta gerçek sesiyle buluşur. Belki de uzun zamandır senden susturman beklenen sesi duyman gerekiyordu. İç sesini, ruhunun fısıltısını, Allah'ın seni dürtmesini. Dışarıdan hiçbir şey görünmeyebilir. İşine gidiyorsun, insanlarla konuşuyorsun, gülebiliyorsun bile. Ama içten içe tükeniyorsun. Ve işte tam burada başlıyor seçim. Çünkü Allah kalbiyle yaşayan kullarını farklı terbiye eder. Onları en çok kimsenin anlamadığı yerden çağırır. Ne kadar güçlü görünürsen görün, içine sızan bu sessizlik sana verilmiş bir rahmet olabilir. Senin ruhunun çökmesi aslında sana yüklenen anlamın ağırlığı olabilir. Çünkü bazı insanlar sadece yaşamak için yaratılmaz. Bazıları taşır, anlam taşır, söz taşır, derinlik taşır. Ve o derinlik önce insanın kendi içine düşmesiyle başlar. Bunu yaşamayan anlayamaz. İçeride yavaş yavaş dağılan bir kalbin Dışarıda nasıl gülümsediğini kimse bilmez. Ama Allah bilir, o görür ve senin fark edilmediğin yerde seni görmesi aslında onun seni seçtiğini gösterir. Bu dönemde dua bile edemiyor olabilirsin. Diller tutulur, kalp donar, gözler boş boş bakar ama bil ki o sessizlikte bile duaların yükselir. Çünkü Allah seni yalnızca sesinle değil, halinle de dinler. Belki de artık insanlara değil, doğrudan ona yönelmen gerekiyordur. Çünkü herkes seni anlamayabilir ama seni yaratan bilir ne hissettiğini. Bilir neden kırıldığını, neden yorulduğunu, neden sustuğunu. Ve bazen seni hiç kimsenin anlamaması bir lütuf olur. Çünkü ancak o zaman yalnız Allah'a dönersin. Depresyon gibi görünen bu ruh hali aslında iç dünyanda başlayan bir temizlik olabilir. O karmaşanın içinde Allah sana yeni bir yön çizer. Her şey yıkılırken içinden yeni bir sen inşa edilir. Sakın bu hali sadece bir hastalık gibi görme. Belki de bu seni seçen Rabbinin sana attığı ilk işarettir. Ve eğer bu satırları okurken kendini bulduysan bil ki çağrı çoktan yapılmış. Senin hissettiklerin Allah'ın seni susturarak konuşturduğu yer olabilir. Bu bir çöküş değil, bu bir hazırlık. Çünkü bazen yükselmeden önce sessizce dağılmak gerekir. 2. Hayatındaki her şey anlamsız gelmeye başladıysa, bir zamanlar seni heyecanlandıran şeyler artık hiçbir etki bırakmıyor. Eskiden seni mutlu eden o anılar şimdi yalnızca bir fotoğraf gibi. Bakıyorsun ama hiçbir şey hissetmiyorsun. Hayatın akışı devam ediyor ama sen içinde bir duraksama yaşıyorsun. Sanki her şey durmuş gibi. İnsanlar seni çağırıyor, işler seni bekliyor ama senin içinde bir boşluk yankılanıyor. İşte tam da bu noktada sana sıradan gelen bu hissizlik sıradan bir süreç değil. Hayatın anlamsız gelmeye başlaması ruhunun sana susarak haykırmasıdır. Her şeyin tadı kaçtıysa, hiçbir şey seni tatmin etmiyorsa bu eksiklik değil, bu derinleşme sürecidir. Çünkü Allah bazı kullarını dünyaya kök salmaktan uzak tutar. Seni dünyaya tam bağlanamayan bir kalple yaratır. Nereye gitsen, ne yaparsan yap, içinde o eksiklik kalır. Çünkü senin ruhun dünyada değil, asıl kaynağında huzur bulur. Birçok insan her gün anlam aramadan yaşıyor olabilir ama sen öyle değilsin. Sana her şey anlamsız geliyorsa bu senin boşlukta olmandan değil, aslında daha derin bir anlam arayışında olmandandır. Bu hissizlik bir kaybolmuşluk değil, yön değişikliğidir. Allah seni geçici olandan kalıcı olana çekiyor olabilir. Sana verilen bu duyarsızlık aslında seni dünya meşgalesinden uzaklaştırmak ve hakikate yönlendirmek içindir. Çoğu kişi bu duyguyu depresyonla karıştırır. Ama bu sadece kayıptan ibaret bir hal değil.
Bu seni sarsarak uyandıran bir yönlendirmedir. Çünkü Allah bazı kullarına sıradan hayatın içinde huzur vermez. Onları sıradan şeylerle oyalamaz. İçindeki bu tatminsizlik seni aşağıya çekmiyor, seni yukarıya hazırlıyor. Sana huzuru hiçbir yerde vermeyip ancak ona yöneldiğinde hissettiren bir sistem kurar. İşte bu yüzden seni hiçbir başarı tatmin etmiyor. Sosyal ortamlar sana yetmiyor. Sevildiğini bilsen bile bir yerlerde hep eksik hissediyorsun. Çünkü senin yaratılışına dünyaya sığmayacak bir derinlik kondu. Ve şimdi o derinlik seni dürtüyor. Artık gülmek bile sahte geliyor. İnsanlar seni anlayamıyor, sen kendini tarif edemiyorsun. Ama bu yalnızlık bir işaret. Seçilmiş olmak çoğu zaman anlaşılmamaktır. Hayatının anlamsızlaşması sana yeni bir anlamın yaklaştığını gösterir. Bütün bağların zayıflıyorsa yeni bir bağ kurulacak demektir. Belki Allah seni senin bile tanımadığın bir yola hazırlıyordur. Ve bu anlamsızlık hissi o yolun başlangıcıdır. Çünkü Allah bazı kullarının içini önce dünyadan boşaltır ki kendisiyle doldurabilsin. Bu yüzden bu hissi bastırmaya çalışma. Anlam arayışın boşuna değil. Bu yorgunluk bir işaret ve eğer bu satırları anlamaya ihtiyaç duyarak okuyorsan zaten çoktan seçilmişsin demektir. Bu bir karanlık değil, bu bir yön değişimi. Dünya dar geliyorsa ruhun genişliyor demektir. Ve Allah genişleyen her ruhu kendine yaklaştırır. 3. İnsanlar anlamadan uzaklaşıyor, sebepsiz yalnız kalıyorsan. Son zamanlarda etrafındaki insanlar bir bir uzaklaşmaya başladıysa, bazı dostluklar anlamadan koptuysa, seni seven sandığın kişiler birden sessizliğe büründüyse ve sen artık yalnız kalmaya başladıysan, bu sadece sosyal bir kırılma değil, ruhsal bir ayrıştırmadır. Ve bu ayrıştırma Allah'ın ince bir dokunuşu olabilir. İnsan bazen ne yaptığını anlamaz ama ruh düzeyinde bir çağrı alır. Kalabalıkların seni doyurmadığı, dostların seni artık anlamadığı bir noktaya geldiysen, bunun içinde saklı bir hikmet vardır. Çünkü Allah bazı kullarını kalabalıklardan ayırır. Seni meşgul eden, seni oyalayan, seni kendi hakikatinden uzaklaştıran bağları keser. Ve çoğu zaman bu kopuşlar can yakar. Çünkü sen birini kaybettiğini sanırsın ama aslında korunuyorsundur. Sebebini bile anlayamadığın bir yalnızlık başladıysa, arkadaşlarınla iletişimin zorlaştıysa, anlamlı sohbetler giderek azaldıysa ve iç dünyanda kendini yalnız bir adada hissediyorsan, bu kopuş seni cezalandırmak için değil, seni arındırmak içindir. Allah seni seçtiğinde önce seni izole eder. Çünkü kalabalıkta konuşmak kolaydır Ama yalnızlıkta kalınca gerçekten neye inandığın ortaya çıkar. Yalnızlık seni kendinle yüzleştirir. İnsanlardan soyutlandığında aslında neyle dolu olduğunu görmeye başlarsın. Kimi zaman bu zorludur, hatta acıtır. Ama işte o acı dönüşümün başladığı andır. Çünkü Allah bazılarına yalnızlığı verir ki yalnız ona bağlanmayı öğrensin. Bu yüzden çevrende insanlar eksiliyorsa, hayatından birileri bir sebep olmadan çıkıyorsa, bunun ruhsal anlamını görmen gerekir. Kimi dostluklar hayatın belli dönemlerinde görevini tamamlar ve sen bu değişimi kabul etmekte zorlandıkça o kişilerin davranışları sertleşir. Allah seni rahatsız edecek kadar yalnızlaştırır bazen. Çünkü hala orada duruyorsan artık orada olmaman gerekiyordur. Seni büyütecek, olgunlaştıracak, yönünü değiştirecek bir yalnızlığa çekiliyorsundur. Sosyal çevren daralıyorsa, konuşacak insan bulamıyorsan, paylaşmak istediklerin karşılık bulmuyorsa, artık paylaşman gereken şeyleri insanlarla değil, Allah'la konuşman isteniyordur. Çünkü bazı hakikatler kalabalıkta değil, sessizlikte iner kalbe. Bu yalnızlık bir eksiklik değil, bir lütuftur. Allah bazı kullarını herkese emanet etmez. Onları kalabalıkların gözünden saklar. Onları hikmetli bir yalnızlıkla yoğurur. Ve sen bu süreçte kendini eksik hissetsen de aslında güçleniyorsun. Görünmeyen ellerle korunuyorsun. Ve belki de en çok yalnız kaldığında gerçekten kim olduğunu hatırlayacaksın. Unutma, bu yalnızlık geçici ama seni taşıyacağı anlam kalıcı olabilir. Çünkü Allah'ın planında her boşluk dolması gereken bir yer içindir. Ve O seni yalnız bırakmaz. Sadece seni herkesin erişemeyeceği bir yere çıkarırken sessizce yolları ayırır. Bu bir dışlanma değil. Bu bir yükselmenin habercisidir. Eğer bu hali yaşıyorsan Allah seni kendine alıştırıyor olabilir. Ve bu sıradan bir süreç değil. Bu seçilmişliğin ayak sesidir. 4. Düzenin bozulduysa, her şey dağılmaya başladıysa, hayatının bir anda alt üst olduğunu hissettiğin zamanlar oldu mu? Her şey rayındayken, her şey yolunda gidiyormuş gibi görünürken birdenbire işler sarpa sardıysa, düzenin dağıldıysa, planların bozulduysa ve kontrol sende değilmiş gibi hissetmeye başladıysan, bu sadece kötü bir dönem değil. Bu Allah'ın müdahalesi olabilir. Çünkü Allah bazı kullarının kendi planlarını yıkmadan onları kendi kaderine alamaz. Ve bazen bu müdahale senin hayrına gibi görünmez. Oysa perde arkasında çok daha büyük bir iyilik işliyordur. Sen işler bozuldu diye üzülürsün ama Allah seni koruyordur. Çünkü seni senin planlarından değil, kendi yazdığı kaderden sorumlu tutar. Senin istemediklerini değil, onun senin için takdir ettiklerini hayata geçirir. Birdenbire işler ters gitmeye başladıysa, Kontrolünü kaybetmiş gibi hissediyorsan ve ne yaparsan yap toparlanamıyorsa hayat, bil ki senin ilahi bir hizaya çekildiğin o özel dönemdesin. Ve bu hizalanma çoğu zaman dağınıklıkla başlar. Çünkü bazı gerçekler ancak hiçbir şeyin tutmadığı anlarda görünür hale gelir. İnsan genelde bir şeyler ters gidince bunun bedelini arar, suçlu arar ya da kendine kızar. Ama Allah'ın sistemi farklı işler. O bazı kırılmaları bilerek yaşatır. Çünkü sağlam olanı inşa etmek için çürüğü ortaya çıkarmak gerekir. Belki de üzerine titrediğin o düzen seni alıkoyuyordu. Belki de inandığın o yollar seni gitmemen gereken yerlere götürüyordu. Ve şimdi hayatındaki bu dağılma senin yeni bir yola girmene zemin hazırlıyor. Düzenin bozulduysa, sorumluluklar seni aşıyorsa, karar veremez hale geldiysen ve günden güne bir karmaşaya sürükleniyorsan, bu karışıklığın içinde derin bir yeniden inşa süreci başlıyordur. Çünkü Allah bazı kullarını baştan yazmak ister. Onlara yeni bir göz, yeni bir bilinç, yeni bir kalp verir. Ama bu yenilenme çoğu zaman bir yıkımla başlar. Eğer içinde her şey neden bu kadar üst üste geliyor diye sorular birikiyorsa, bu seni yakmak için değil, seni dönüştürmek içindir. Çünkü Allah seni sana bırakmaz. Belki sen bu düzenin böyle sürmesini istiyordun ama Allah senin için başka bir düzen, daha yüce bir plan hazırlıyordu. Ve artık zaman geldiğinde önce seni mevcut olandan koparır. İşler dağılır, insanlar değişir, yollar kapanır. Ama tüm bunlar olurken görünmeyen bir el seni korur. Bu sürecin en zor yanı her şeyin kontrol dışı gibi görünmesidir. Oysa aslında her şey tam olması gerektiği gibi ilerliyordur. Bu fırtınanın içinde sana verilen ders teslimiyettir. Çünkü Allah seni yükseltmeden önce hayatını sarsar. Seni alışkanlıklarından, beklentilerinden, kendine ait sandığın düzenlerden koparır. Ve tüm bu dağılmanın içinde yalnızca ona tutunursun. İşte bu tutunuş senin seçilmişliğin en büyük delilidir. Kontrollü değil, teslim olmuş bir kalp. İşte Allah'ın aradığı budur. Eğer hayatın darmadağın olduysa endişelenme. Çünkü bu bir sona değil, bir başlangıca işaret ediyor olabilir. 5. İçinde bir şey değişmek zorunda olduğunu söylüyorsa ama ne olduğunu bilmiyorsan. Bazı dönemlerde dışarıdan her şey normal görünür ama içeride bir şeyler sessizce kıpırdanmaya başlar. Ne olduğunu tam olarak açıklayamazsın. Ne eksik ne fazla. Ama bir şeylerin artık eskisi gibi devam edemeyeceğini bilirsin. Geceleri derin düşüncelere dalarsın, sabahları yorgun uyanırsın, hiçbir şey kötü gitmiyor gibi görünse de senin içinde bir şey durmadan fısıldar, Değişmelisin. Fakat nasıl, nereye, ne yaparak? İşte cevaplar yoktur. Sadece yoğun bir his vardır. Tanımlayamadığın ama inkar da edemediğin bir çağrı gibi. Bu durum sıradan bir içsel boşluk değildir. Bu, Allah'ın seni harekete geçirmek için içinden çalışmaya başlamasıdır. Çünkü bazen Allah dış dünyayı değiştirmez ama iç dünyanda rahatsızlık başlatır. Seni yerinden oynatacak, düşündürecek, sorgulatacak bir arayış hissettirir. O arayışın kaynağı sen değilsin. O, seni yönlendiren kudretin ruhuna işlediği bir ilhamdır. Bir şeylerin değişmesi gerektiğini sezmene rağmen adım atamıyorsan, bilinçli bir durgunluk yaşıyorsan, işte o hal bile bir hazırlıktır. Allah seni hemen harekete geçirmez. Önce içini boşaltır. Önce seni dünya adına doyuran şeylerden uzaklaştırır. Çünkü dolu olan bir kalbe yeni anlam girmez. İşte bu yüzden sende huzursuzluk başlar. Huzursuzluk çoğu zaman değişimin ilk adımıdır. Seni heyecanlandıran şeyler artık ilginç gelmiyorsa, başarılı olsan da tatmin olamıyorsan, ilişkilerin yürüyorsa bile derin bağlar hissetmiyorsan, işte o kopukluk Allah'ın seni başka bir yere çektiğinin habercisidir. Ama bu süreç kafa karıştırıcıdır. Çünkü bir yandan rahatsızlık yaşarsın, diğer yandan ne yapacağını bilemezsin. Ama işte bu bilmezlik teslimiyetin kapısını açar. İçindeki bu tanımsız dürtü sana şunu söylüyordur: Burada kalamazsın. Aynı halde devam edemezsin. Daha derine gitmelisin. Ve Allah bunu sadece seçtiği kullarına hissettirir. Herkes aynı hayatı yaşarken senin içinde neden bu kadar güçlü bir değişim arzusu doğduğunu sorduysan cevabı budur. Çünkü sen herkesten biri değilsin. Senin ruhun uyanmak üzere. Ve bu huzursuzluk ruhunun hareket etmeye başladığının işaretidir. Bu süreçte korkuların da olabilir. Çünkü insan tanımadığı şeye yönelmekten çekinir. Ama Allah seni değişime çağırdığında seni o değişimin içinden korur. Sadece senden istediği duymayı bırakmaman, İçindeki o sesi bastırmaman. Çünkü o ses senin gerçek yönünü bulman için gönderilmiş olabilir. Bu bir yol ayrımı değil. Bu bir yükselişin başlangıcıdır. Ne yapacağını bilmemek artık bildiklerinin seni taşımadığını gösterir. Ve bu noktada Allah seni kendi bilgeliğine çeker. Kendi planına dahil eder. Yavaş yavaş seni başka bir hale dönüştürür. Eğer bugünlerde artık böyle devam edemem diyorsan ama ne yapacağını da bilmiyorsan, tebrikler, Allah seni kendine yaklaştırıyor olabilir. Çünkü bu arayış sıradan bir değişim isteği değil. Bu senin özüne çağrıldığın andır. Seçilmişliğin içten içe kendini hatırlatmasıdır. 6. Dünyaya ait hiçbir şey sana yetmiyorsa, kalbin hep daha fazlasını arıyorsa, hayatında her şeye sahip gibi görünsen de hala içinden bir eksiklik hissediyorsan, Doymak bilmeyen bir boşluk varsa, ne yaparsan yap bir şeyler hep eksik kalıyorsa, bu dünya ile değil senin yaratılışınla ilgilidir. Çünkü Allah bazı kullarını bu dünyaya tam olarak ait kılmaz. Onlara neye sahip olurlarsa olsunlar, içlerinde hep daha fazlası olmalı hissi yerleştirir. Bu daha fazlası para, statü, aşk ya da başarı değildir. Bu daha fazlası asıl kaynağa duyulan özlemdir. Bazen her şeyi denersin. Güzel bir hayat kurarsın. Uğraşırsın, yorulursun, başarırsın. Ama günün sonunda başını yastığa koyduğunda hala eksik hissedersin. Bu eksiklik seni aşağı çekmek için değil, sana kim olduğunu hatırlatmak içindir. Çünkü ruhun bu dünyaya sığmaz. Ruhun sonsuzluktan iz taşır ve Allah seni seçtiğinde kalbine hiçbir geçici şeyi yerleştirmez. Sana ancak onunla dolacak bir boşluk bırakır. Birçok insan bu hissi bastırarak yaşar. Kalbindeki boşluğu daha çok çalışarak, daha çok tüketerek ya da daha çok insanla vakit geçirerek doldurmaya çalışır. Ama senin içinde bu yöntemler işlememeye başladıysa, hiçbir şey seni tatmin etmiyorsa, bunun sebebi senden alınan değil, sana yüklenen özel bir ağırlıktır. Çünkü Allah bazı kullarına dünya nimetlerinden tat almayı değil, hakikati aramayı nasip eder. Bu arayış bir lütuf olduğu kadar bir sınavdır da. Eğer hiçbir şeye bağlanamıyorsan, sevinçler çabuk geçiyor, ilişkiler derinleşmiyor, başarılar sana boş geliyorsa, artık dış dünyada değil, iç dünyanda araman gereken bir şeyler var demektir. Ve Allah seni oraya yönlendirmeye başlamıştır. Çünkü seçilen kulun en belirgin işareti, dışı dolu olsa da içinin boş olmasıdır. Ve bu boşluk bir kayıp değil, bir çağrıdır. Dünya sana dar geliyorsa ruhun büyüyor demektir. Çünkü ruh ne kadar yücelirse dünya o kadar küçük görünmeye başlar. Senin bu halin ruhunun büyümeye başladığını gösterir. Allah seni büyütürken seni dünyadan uzaklaştırabilir. Eskiden seni mutlu eden şeyler artık yetmiyorsa bu bir sorun değil, bir geçiştir. Sana daha büyük bir anlam, daha büyük bir amaç yükleniyor olabilir. Ve bu hal sana yalnızca acı değil, farkındalık da getirir. Çünkü o eksiklik duygusu seni yüzeyde oyalanmaktan kurtarır. Derine inmeye zorlar. Aslında bir kayıp değil, bir yön değişimidir bu. Ve yönün artık dışarı değil, içeri doğrudur. Oradan Allah'a doğrudur. Bu yüzden dünya gözünde küçülüyorsa sen gözünde büyüyorsun demektir. Unutma, Allah seni dünyaya sıkışmaman için donatmış olabilir. Ve bu donanım herkeste yoktur. Eğer sende hiçbir şeyin yetmemesi hali varsa bu sıradan bir boşluk değil, ilahi bir çağrıdır. Allah seni daha büyük bir yolculuğa hazırlıyor olabilir.
Ve bu seçilmiş olmakla ilgilidir. Çünkü bazı ruhlar sadece yaşamak için değil, uyanmak için yaratılır. 7. Kırıldığın her şey seni Allah'a yaklaştırdıysa. Hayatta öyle anlar olur ki en çok güvendiğin yerden kırılırsın. En çok değer verdiğin insan seni yaralar. En çok bağ kurduğun şey senden alınır. Ve sen nedenini anlayamazsın. Neden ben diye sormaktan kendini alıkoyamazsın. Oysa o kırılmalar seni tüketmek için değil, seni yükseltmek için yaşanmıştır. Çünkü Allah bazı kullarını sadece sevinçle değil, acıyla da terbiye eder. Onları inciterek değil, uyararak eğitir. Eğer kırıldığın yerlerden Allah'a yöneldiysen, eğer kaybettiğin şeyler seni secdeye yaklaştırdıysa, eğer kalbin paramparça olduğunda içinden dua döküldüyse, işte sen o seçilmiş kullardansın. Çünkü herkes kırılır ama herkes yön bulamaz. Herkes acı yaşar ama herkes teslim olamaz. Ve sen tam anlamıyla bittiğini düşündüğün yerde başını göğe kaldırdıysan, bu bir tesadüf değil. Bu Allah'ın seninle konuşma şeklidir. Seni insanlardan alıp kendisine çekme biçimidir. Ve bu çekilme en çok canını yakan yerlerden başlar. Bazı acılar vardır, seni bir daha eskisi gibi yapmaz. İçinde bir şey kırılır, o kırılan parça geri gelmez ama sen artık eski sende değilsindir. Daha derin, daha anlayan, daha hisseden birine dönüşmüşsündür. Ve bu dönüşümün mimarı yaşadığın o sarsıcı olaydır. Kırıldığın o noktadır. Çünkü Allah seni yeniden inşa etmek için önce bazı şeyleri yıkmak zorundadır. Ve sen o yıkıntının içinden Rabbine yürüdüysen, işte bu yol seni herkesin geçemeyeceği bir yere götürüyordur. Seçilmiş olmak yalnızca özel yeteneklere sahip olmak değildir. Seçilmiş olmak acılardan bir kapı yapabilmektir. Yaradan anlam çıkarabilmektir. Kalbi darmadağın olmuşken hala umutla dua edebilmektir. Ve sen bunu yaptıysan zaten seçildin. Hayat seni kırdıysa ama o kırıklık seni isyana değil teslimiyete taşıdıysa, insanlar seni terk etti ama sen yalnız kaldığında Allah'ı daha çok hissettiysen, kalbindeki yara zamanla seni daha çok Allah'a yakınlaştırdıysa, işte bunlar bu dünyada az kişiye verilen işaretlerdir. Bunlar boşuna yaşanmaz. Bu yaşadıkların sadece teselli değil, yön göstermedir. Çünkü Rabbimiz en yakınımızda olduğu anları bazen en çok acı duyduğumuz anlara gizler ve en çok orada büyürüz. Acının içinden geçerken Dayanmak zor gelir. Ama geriye dönüp baktığında anlarsın. Seni en çok o kırılmalar olgunlaştırdı. Seni sen yapan da o acılardı. Eğer bu söylediklerim sende karşılık buluyorsa artık kendini boşuna suçlama. Yaşadıkların rastgele değil. Her biri seni Allah'a biraz daha yaklaştırmak için yaşandı. Her kırılma seni hakikate bir adım daha taşıdı. Çünkü bazı kalpler parçalandıkça arınır. Bazı yollar acıyla aydınlanır. Ve bazı kullar ancak en çok kırıldıklarında Allah tarafından gerçekten tutulurlar. Sen onlardansan artık direnme, kabul et. Allah seni seçti. Eğer bu videoda anlattıklarımızda kendinize dair bir şeyler bulduysanız, yaşadığınız bazı duygulara ya da süreçlere anlam verebildiyseniz yalnız olmadığınızı bilin. Allah kulunu hiçbir zaman sahipsiz bırakmaz. Sadece bazen fark etmemiz için bizi farklı yollarla çağırır. Belki yaşadığınız o kırılmalar, sessizlikler, kayıplar ve içsel boşluklar birer işaretti. Belki de şimdi bu videoyu izlerken o işaretlerin anlamı yerine oturmaya başladı. Bu süreci yaşayanlar mutlaka vardır. Eğer siz de benzer şeyleri yaşadıysanız, hayatınızda bu 7 işaretten biri bile varsa lütfen yorumlara yazın. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin. Çünkü burada aynı yoldan geçen, aynı duyguları taşıyan birçok insan var. Belki sizin paylaştığınız bir cümle bir başkasına yol olacak. Yeni videolarda bu konuları daha derinlemesine konuşmaya devam edeceğiz. Bu yolculukta bizimle kalabilirsiniz. Hem kendinize hem de başkalarına dokunacak içeriklere birlikte tanıklık edelim. Unutmayın, bazen bir kelime bir insanın hayatını değiştirir ve belki de o kelime buradadır. Allah'ın rahmeti, merhameti ve bereketi üzerinize olsun.